İşte Peygamberimizin secdedeyken mübarek dudaklarından dökülen dua şu kelimelerdi. Allah'ım beni bağışla. Allah'ım bana merhamet eyle. Allah'ım bana hidayet eyle. Allah'ım beni cehennemden koru ve azat et. Allah'ım bana afiyet ve sağlık ver. Allah'ım bana rızık ver. Dilerseniz bu duayı bir daha hani beraberce söyleyelim. Ben buradan, siz evinizden, kendi içinizden tekrar ediniz. Allah'ım beni bağışla. Ki günah işlemeyen bir peygamberin dudaklarından dökülen bir cümle bu cümle. Allah'ım beni bağışla. Allah'ım bana merhamet eyle. Yani rahmetinle sen beni affedersin. İbadetimle ben affı hak edemem. Ama sen merhamet edersen şayet beni affeder, beni hidayete erdirirsin. Allah'ım bana hidayet eyle. Bana doğru yolu göster. Beni şeytanın ve nefsimin azgınlıklarına kaptırma ya Rabbi. Şeytan ve nefisten beni uzak eyle. Allah'ım beni cehennemden koru. Bir peygamberin niyazı bu, yalvarışı bu. Allah'ım beni cehennemden azat eyle. Allah'ım bana afiyet ve sağlık ver. Allah'ım bana helal rızık nasip eyle.